Herkese merhaba, ben Yalçın Efe. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar biliyorsunuz ki bir Ukrayna e, şey yaptık, furyası yaptık. Ukrayna'ya işte gidenlerin yaşadığı problemleri ele aldık. İşte dijital ürünleri karşılaştırdık, P C R testlerini karşılaştırdık falan vesaire derken sizlere Ukrayna'dan temin ettiğim dünyanın en ama en küçük mini projektörünü tanıtacağım arkadaşlar. Hazır mısınız? Geliyor. Pardon. Buraya bir efekt yapalım. Ve ta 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 tam arkadaşlar, bu o arkadaş. Görüyorsunuz. Hemen boyutlarını göstereyim. Avucumun içine sığacak kadar küçük bir tripodu var. Mükemmel. Şimdi bunun detaylarına geçiyoruz. Hazır mısınız? O zaman başlıyoruz. Arkadaşlar şimdi bu ürünün bir ismi yok. Şöyle söyleyeyim size. Altında bir e, model numarası yazıyor. E, mini projektör. İşte ne bileyim beş watt, beş volt, iki buçuk amper gibi. E, ayrıca bin seksen H D çözünürlüğüne sahip, gar-, gar-, gerçekten çok iyi olduğunu söyleyebilirim sizlere. Hatta şöyle göstereyim ben. Netleyebilir miyiz oradan? Şu an net gözüküyor muyuz? Evet, almak isteyenler ya da internetten araştırmak isteyenler, e, bakabilirler. Size şöyle tanıtayım. Üst kısmında şurası dokunmatik bir ekrana sahip arkadaşlar. Şurasında ekranı yansıttığınızda çözünürlüğünüzü ayarlıyorsunuz. Netliği ayarlıyorsunuz daha doğrusu. Ve arkasında bir ses çıkışı var. Hoparlörü var. Gayet güzel ses çıkartıyor. İki tane U S B girişi, bir tane güç kablosunun girdiği yer ve kulaklık girişi ve de bir H D M I girişi bulunmakta arkadaşlar. Yani elinize aldığınızda minnacık bir ürünün inanılmaz özellikleri var. Bir sürü giriş çıkışı var olduğunu söyleyebilirim. Yasmin hoş geldin babacığım. Bu arada kızlarım geldi. Şimdi arkadaşlar bu ürünün fiyatına gelince fiyatını videonun sonunda, e, sizlere söyleyeceğim. Çünkü, e, böyle bir ürünün fiyatı hiç beklenmedikte, e, bir şok etkisi yaratacak sizlerde. Ama öncesinde ne yapalım? Bunu bir çalıştıralım. E, nasıl bir kaliteye sahip olduğunu size göstereyim. E, şuradan açıyorduk değil mi? Şurada bir tuşu var. Açtık ve şöyle bir siyah ışığı yandı. Tıklayınca dediğim gibi dokunmatik burası arkadaşlar. Şöyle arkamına kadar yansır bilmiyorum ama evet. Ekrana tam yansıyor mu? Full olarak. Şöyle yaparsam yansıyor mu? Bakın arkadaşlar. Bunu büyüttükçe büyüyor. Uzaklaştırdıkça büyüyor daha doğrusu. Şimdi bunu sabitleyelim buraya. Şu şekilde.
Bakın kendi kendine hemen düzeltiyor. Şu an görüntü net değil. Bakın arkadaşlar şimdi şuradan netlemesini yaptık. Evet. Ayrıca e, smart özelliğine sahip. Nasıl ki Smart T V'ler oluyor. Bunda da smart özelliği var. İşte YouTube'a, Netflix'e ya da indireceğiniz, e, diğer uygulamalarınıza da buradan giriş yapabiliyorsunuz. Şu an elimde bir terabaytlık bir, e, hard disk var. Hard diskimi takıyorum buraya arkadaşlar. Hard diskimi taktım. Bu arada, e, perdemi kapatamıyorum. Işıklarımı kapatamıyorum. Çünkü videonun kalitesinin, e, düşeceğinden dolayı arkadaşlar. O yüzden bu şekilde idare edelim. Karanlık ortamda inanılmaz bir görüntü veriyor. Çekelim mi? Tamam, çekelim. Çekelim. Hemen bir görüntüyü çekelim. Işıklarımızı bir kapatalım. Ondan sonra bakın arkadaşlar. Ee, evet, hemen belli etti kendisini. Ya da ben şunu çıkartacağım ya. Bir saniye. Şunu çıkartacağım. Şöyle hemen demo bir müziğini açacağım bunun. Demo müziği var arkadaşlar bunun. Şöyle aşağı iniyoruz. Şöyle sağ sağ. Devam edelim. Dediğim gibi bunu uzaklaştırdıkça büyüyor. Tavana yansıtabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi. Yine dediğim gibi uzaklaştırdıkça şöyle büyüdüğünü görebilirsiniz. Evet. Hemen size, eee, şuradan U S B'den bir şey açmak istiyorum. Yani bütün videoları oynattığını söyleyebilirim. bir terabaytlık bir hard diski okuması ve de çok kolay bir şekilde okuması gayet, e, enteresan diyebilirim. Şuradan okudu mu daha okumadı. Video bölümüne geldik. Evet, şu anda hard diskimiz okudu. Hangi videoya bastım ben de bilmiyorum ama. Evet, şuradan herhangi bir videomuzu açacağım. Çok ama çok eski bir videomuz var bizim evimizde çekmiş olduğumuz çocuklarımızı. Evet. Şurada televizyon var bu arada.
Yani harika. Şöyle büyütelim. Büyütelim. Arkadaşlar bu e, çok fazla büyüyor. Bunu size kanıtlayayım mı? Ayağa kalkalım mı? Ya da ayağa kalkmayalım. Direkt şuradaki duvara vereceğim. Hazır mıyız? Hadi bakalım. Beraber hareket edelim. Bakın arkadaşlar. Şu an duvarı görüyorsunuz. Şu anda içerisi aydınlık olduğu için çok e, net bir görüntü alamıyoruz. O yüzden içerisinin karanlık olması gerekmekte. Yakınlaştırdıkça biraz daha netleşiyor. Ama evinizin duvarını komple kaplayabilirsiniz. Bakın şu an komple duvarımı kapladı benim. Komple duvarımı kapladı. Evet. İşlem bu şekilde. Ee, ben kendime şöyle bir sistem hazırladım. Büyük bir tripod aldım kendime arkadaşlar. Büyük bir tripod aldım. Bir saniye kapatmak istiyorum şunu. Tripodumu aldım. Şu altındaki tripod girişleri hepsinin sabit oluyor. Yani şu selfie için bile aldığınız şeyler şuraya uyuyor. Büyük bir tripod aldım ben. Büyük bir tripodun üzerine koyuyorum. Altına e, şarj aleti ve küçük bir ses bombası bağladım. Ve duvarıma yansıtıyorum filmimi, ne bileyim Netflix'ten izlediğim dizilerimi, YouTube'a bağlanıyorum. Çocuklar çizgi filmlerini izliyorlar. Yani ürünü sizlere şiddetle tavsiye edebilirim arkadaşlar. Yani şöyle söyleyeyim, avucumun içine sığıyor. Şöyle göstereyim, avucumun içine sığıyor. Ve inceliği de bir parmak. Bir parmak inceliği var. Yani böyle bir üründen, bu kadar küçük bir üründen böyle bir performans ben de beklemiyordum. Hani aldım, dandik bir görüntü çıkacaktır. Çözünürlüğü kötü bir e, görüntü ortaya çıkacaktır diye bekliyordum. Ama bu ürün sizi yanıltıyor arkadaşlar. Hemen şöyle bir daha kodlarını vereyim şuradan. Hemen net bir şekilde okuyalım. Yani ben bunu çok e, enteresan bir mağazadan aldım. Hani dijital bir ürün satan mağaza değildi bu. Sadece denk geldi ve aldım. Sıra geldi bu ürünün kaç para olduğuna. Arkadaşlar biz bu ürünü tam ama tam otuz dolara aldık arkadaşlar. otuz dolara biz bu ürünü aldık. Ee, şansımızdan mı bilmiyorum. Ee, ya da nasıl denk geldi onu da bilmiyorum. otuz dolar şu an yaklaşık iki yüz on T L yapıyor değil mi? iki yüz on T L yapıyor. Ama biz bunu internetten araştırdık. İnternetteki satış fiyatı biraz fazla. Yaklaşık üç yüz dört yüz dolar civarında. Ama üç yüz dört yüz dolara da değer. Biz fiyat olarak biraz şanslıydık. Belki bu tek kalmıştı, biz aldık. Ama yine de söylüyorum, üç yüz dolara inanılmaz bir ürün. Bütün istediklerinizi karşılayacağını söyleyebilirim sizlere.
Ee, onun haricinde YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Bana lütfen destek verin. Daha fazla video gelmesi için. Ee, bir sonraki videomda görüşmek üzere. Ayrıca videomu da beğenmeyi unutmayın. Hepinizi seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.